Samanyolu galaksisinin halesinde evrenin en yaşlı yıldızlarından olduğu düşünülen 3 yeni yıldız keşfedildi. Amerikalı bilim insanları yıldızların 12 milyar yıl önce oluşmuş olabileceğini belirtiyor.
Samanyolu galaksisinde en yaşlı yıldızlardan olduğu düşünülen 3 yeni yıldız keşfedildi. Bilim sitesi Science Daily'nin haberine göre aralarında öğrencilerin de bulunduğu Amerikalı araştırmacılar büyük patlamadan sonra oluştuğu değerlendirilen eski yıldızları inceledi. Araştırma sonucunda Samanyolu galaksisinde evrenin en yaşlı yıldızlarından olduğu düşünülen 3 yeni yıldız keşfedildi. Yıldızların 12 ile 13 milyar yıl önce oluşmuş olabileceği düşünülüyor. Tespit edilen 3 yıldızın yörüngede Samanyolu diskinin geri kalanından farklı şekillerde döndüğü ve bunların daha küçük cüce galaksilere ait olabileceği belirtildi. Cüce galaksilerin büyümeye devam eden Samanyolu tarafından emildiğini değerlendiren araştırma ekibi yıldızlara Küçük Birleşik Yıldız Sistemi adını verdi. Dünyadan yaklaşık 30 bin ışık yılı uzaklıkta bulunan yıldızların üzerindeki araştırmaların ultrasoluk cüce galaksilerin oluşumunu anlamaya katkıda bulunabileceği düşünülüyor. Cüce galaksiler evrenin erken oluşum sürecinde ortaya çıkan, dolayısıyla yıldızları yaşlı, düşük yoğunluklu ve az metal barındıran gök cisimleri olarak biliniyor.